Okul hayatımızda stresli zamanlarımızda fiziksel ve mental sağlığımızı nasıl dengede tutabiliriz?
Şimdi her zaman stres var. Stres hayatımızın dışında değil, içinde. Mühim olan o stresle beraber yaşama kabiliyeti. O stresi yönetme. Stressiz bir dönem yok. Her birerle benim de stresim var. Şu anda 5 tane, 10 tane, 20 tane size yaşadığım stresi sayabilirim ama saymam. Bazıları özel streslerimdir, bazıları genel streslerimdir, bazıları günlük streslerimdir. Çok normal. Mühim olan, doğru olan, olması gereken stresin yönetimidir. Stresi doğru yönetirseniz sizin için her zaman bir pozitif feed forward olur, feedback olmaz. Bakın, stres bir mikrop gibidir. Mikroplar vücuda girdiğinde immün sistemi aktive eder. Yani defans sistemini aktive eder. Ama bu stres kronikleşip o mikrop kanser olursa immün sistemi felç eder. Dolayısıyla stresleri mikrop olarak tutup kanser etmemek gerekiyor. Bu da o stresin yönetimine bağlı. Nasıl ki bir mikrop kanınıza girdiğinde veya elinize bir kıymık battığında, bir iğne battığında ne oluyor? Onun çevresi kırmızı oluyor mu? Oluyor. İşte onlar lökosit ve lenfositlerin orada dairesel hareketi ve o kıymığı, o iğneyi engelleme gayreti. Lökositler ve lenfositler onun çevresinde dairesel hareket ediyor. Dur abi diyor, ortada bir yanlış var diyor. Hemen bunu bloke etmemiz lazım diyor. Yanlış bir şey geldi bize diyor. Kıymık gelmemesi lazım. Tertemiz suyun gelmesi lazım vücuda. Bir iğne şu, Allah diyor. Hazır değil, vücuda bir iğne geldi. Bir yanlışlık var yani. Olmaz. Rutin dışı bir şey oldu. İşte stresi o mikrop, virüs olarak bırakma. İOS olarak bırakma. Kansere dönüştürmeme ve çözümler üretme. Ve step by step çözüm üretme. Hemen küt diye hepsini çözeceğiz diye bir şey yok. Bir problem karşınıza gelir. Bütün her kanadını çözmek zorunda değilsiniz. Step by step çözme. Diyelim yarın işte 10 gün sonra matematik imtihanı var. Bugünden en zor konuları mı çalışırsınız? Hayır. En hızlı tekrar yaptığınız, en iyi bildiğiniz konularla başlarsınız. Zor bir konu vardır. İşte matematik hocanızı ararsınız veya matematikten mezun olmuş ablanızı ararsınız. Şuradaki topoloji kavramını bana bir tekrar et dersiniz. Niye? Zor olabilir, anlamayabilirsiniz. Çok normal bir şey. Öyle. Ve step by step geçeceksiniz sevgili arkadaşlar. Bu hem fiziksel hem mental sağlığınız için biraz önce söylediğim hem hobiler olsun, hem spor olsun, hem bizler için mesela şimdi aktif sporda öyle değil, yürüyüş, egzersiz 50 yaşından sonra onu tavsiye ediyoruz. Annelerinize, babalarınıza tavsiye edebilirsiniz. Bu şekilde İrem abla dengede tutabilirsiniz.
Gençlerle online program böyle rutin değil ama size yaptığımız gibi Hanife Hanım'ın kardeşimizin sorduğu soru yapıyoruz. İşte bugün mesela sizlerle beraberiz, genç kardeşlerimizle. Bazen yüz yüze programlar oluyor. İşte Paderborn'da gençlerle bir söyleşimiz olmuştu. Ama böyle programlı bir seminer programı, planlı bir YouTube öyle bir şey yok. Vaktim de yok aslında. Bir ara düşündüm ama bir teknolojik yatırım gerekiyor. Bir de esas mesai yatırımı gerekiyor. Biraz yoğunluğumuz var hem mesleki hem diğer sosyal işlerle alakalı. Umarım olur o da inşallah. Zihni açık tutmak ve verimli çalışmak için tavsiyeler alabilir miyiz? İrem demiş yine. Ezber yapın arkadaşlar. Özellikle Kur'an ezberi yapın. Size yine bir ipucu vereyim, bir hint vereyim sevgili arkadaşlar. Zamanınızı iyi organize ederseniz, Kur'an'la ne kadar meşgul olabilirseniz zamanınız lastik gibi genişler arkadaşlar. Bunu bir yere yazın. Sinüzoidaldir zaman. Üstüne basarsanız zamanın doğru olarak zaman genişler. İzafidir, göreceli bir kavramdır sevgili arkadaşlar. Zamanın üstüne iyi basmak lazım. İnersiniz, aynı saniyeye geri çıkarsınız. Onun için de size bir abi, bir dost tavsiyesi, Kur'an'la meşguliyetiniz artarsa zamanınız bereketlenir. Ben kendi adıma diyemem ama çevremde gördüğüm dostlarım, abi, ablalarım adına gördüğüm Kur'an'la çok meşgul olan insanların zamanının 48 saat, 72 saat, 96 saat olduğunu gördüm. İyi kullanma sevgili arkadaşlar. Zihni açık tutma, verimli çalışma demiş İrem abla. Ezber yapma, Kur'an'la meşgul olma, sevdiğiniz işlerle veya işte Kur'an onu diyor. İşte feragda fensap diyor. Bir şeyi bıraktığınızda bir şeye intisap edin. Diyelim mesela işte ben biraz zihin fikir ağırlıklı bir Kur'an kavramı okuyorsunuz. Yoruluyorsunuz, bir saat okuyorsunuz. Veya işte biraz önce arz ettiğim bir sosyoloji kitabı okuyorum. Yoruluyorum zihnim. Yorulduktan sonra ne yapıyorum? Günlük yapmam gereken Yunanca işte altyazılı, Yunanca altyazılı bir film seyrediyorum. Bir kavram bakıyorum. Hem Yunancamı geliştireyim diye. Daha çok kavram öğreneyim diye. Yoruluyorum çünkü. Veya ondan sonra yoruluyorum işte serin saatlerde yürüyüş yapıyorum müzik dinleyerek. Bir işten başka bir işe geçmeye çalışıyorum. Ondan sonra da işte bir dostumu, bir arkadaşımı davet ediyorum. Yemek yiyoruz, çay içiyoruz. Bunların hepsi verim için tavsiyeler diyebiliriz İrem abla. Ezber kabiliyetimizi nasıl artırabiliriz? Cevap: ezber yaparak artırabilirsiniz.
<laughs> Çok kabiliyetli. Bakın ezber zor değil. Çok korkuyor çocuklar, gençler bundan. Özür dilerim, çocuklar derken Yunanca'da çocuklar aynı zamanda arkadaşlar anlamı var. Pedia diyoruz. Pedi çocuk, pedia çocuklar ama <laughs> bizim okulda bile biz 58 yaşındayız. Hocalar bize pedia diyordu, çocuklar diyor. Çocukların Yunanca'da öyle bir anlamı da var. Arkadaşlar anlamı da var. Ben de bazen çocuk deyince onu düzeltme ihtiyacı duyuyorum. Her birerleriniz delikanlı, kız, genç kardeşlerimizsiniz. Ezber kabiliyetimizi ezber yaparak arttırırız arkadaşlar. Çok takip ederek, zihnimizi temizleyerek, günahlardan beri olarak ezber kabiliyetiniz artar. En kolay ezber de Kur'an ezberidir. Ama Kur'an ezberini yaparken de dikkat edin. Öncelikle Kur'an'ı doğru okumayı öğrenin. Yanlış Kur'an okumayın. Türkçe terminolojiyle Kur'an okumayın. Kur'an'ı doğru olarak okuyan bir ablanızdan, abinizden ders alın. Ona femi mübarek denir, femi muhsin denir. Doğru dudak, doğru ağızdan ders okuyun. Öğrenin o kelimeyi, o harfi nasıl çıkaracağınızı. Zalike mi diyeceksiniz, zalike mi diyeceksiniz? Zalike demeyeceksiniz işte yani. Gibi. Onun pelteğini nasıl vereceksiniz? Doğru Kur'an okuyun. Kul hu değil işte yani. Kul hu değil. Çünkü oradaki noktalı ha değil. Onu doğru okuma. O da çok önemli. O da femi muhsinle olur. Onu iyi bilen abinizden, ablanızdan ders okuyun. Öğrenin. Zor değil. Allah'ın izniyle. O sizin gibi genç, kabiliyetli evlatlarımız Allah'ın izniyle 5-10 gün içerisinde o harfleri alıştırmayla, temrinle, temrinle, temrinle doğru çıkarabilirsiniz. Bizim gibi değil. Biz şimdi bir şey okuyoruz, 10 kere de anlayamıyoruz. Sizler çok daha taptaze zihinleriniz var Allah'ın izniyle.
Stresi yönetmek dediniz de arkadaşlar daha spesifik olarak yani bunu nasıl yönetebiliriz diye soruyorlar. Tavsiyeniz varsa.
Stresi yönetmek, önce adını koyma. Bir şeyin tanımını yapamazsanız yönetemezsiniz arkadaşlar. Önce hastalıklarda da öyledir. Bu stresin nereden kaynaklandığınızı belirlemeniz lazım. Yani odak ne? Önce bunu belirlemeniz lazım. Hastalıklarda da öyledir. Bana gelirsiniz, başım ağrıyor dersiniz hastalık olarak. Ama baş ağrısının şu anda sayacağım 10 tane, 20 tane sebebi vardır. Önce başım ağrıyor deyince birisi, ben bunu yazarım. Şikayeti ne hastanın? Baş ağrısı. Teşhis baş ağrısı mı? Hayır. Gelir 20 yaşında bilgisayarın başında duruyordur. Bir tane delikanlımız. Oradan kaslarla ilgili bir spazm olmuştur. Başı ağrıyabilir. Ama 80 yaşında bir hasta bana başı ağrıyor deyince önce hipertansiyonu düşünürüm. Acaba amcada, teyzede tansiyon yüksekliği var mı?
Genç yaşta biri hipertansiyonsa işte bir renal arterine bakarım. Acaba orada darlık, indirekt söz konusu mu? Yani birçok faktör var. Önce sebebe yönelik. Ya bu stresin sebebi ne kardeşim? Bir dersi yetiştirememem mi? Derse doğru hazırlanamamam mı? Veya psikolojik olarak bir eksiklik, bunu belirlememiz lazım. Önce o ana sebebi bulmadan stresinizi yönetemezsiniz. Ana sebebi bulduktan sonra basit bir şeydir. Küt diye hemen delete edersiniz. Çöpe atarsınız. Bitti gitti. Stresiniz düzene girer. Veya büyük bir sebeptir. Parçalarsınız. Kendi çözecekleriniz vardır. Arkadaşlarınızdan, abi ablalarınızdan destekle çözecekleriniz vardır. Stres yönetimi budur. Önce tanımı doğru yapmanız lazım. Ondan sonra step by step çözüm üretmeniz lazım. Ona göre de o stresi yönetebilirsiniz. Yoksa yönetemezsiniz. Yoksa o stres 1 artı 1 3 olur. 3 artı 3 6 olmaz. 66 olabilir bazen. Ve altında ezilebilirsiniz. Sebebi de o. Veya o sebebi siz bulamayabilirsiniz bazen. O stres sebebini. Çok 3-5 farklı stres vardır. Bazen profesyonel danışmanlık alırsınız. Bazen mentörünüzle görüşürsünüz. Bazen psikolojik danışmanlık alırsınız. O stresi bir psikolog da yönetebilir. Ya da yönetmenize yardımcı olabilir. Veya hakikaten başınız boynunuz ağrıyordur. Bir tane Sirdalud alırsınız. Miyoloreksan, rahatlarsınız. Veya mideniz ağrıyordur. Bir tane Losec alırsınız, bir tane Famotidin alırsınız, rahatlarsınız. O da indirekt stresinize sebep olabilir. O da biraz kendinizi tanımanıza, iki, sizi tanıyan mentörlerinize, sizi tanıyan mentörlerinizin oluşması için de mentörlerinizin karşılıklı birbirinize güveniniz lazım. O da zaman alır. Onlar da size o stres yönetiminde yardımcı olurlar İrem abla.
Abi bir arkadaşımızın daha sorusu var.
Buyurun.
Abi işte az önce üstadımızın da Osmanlıca olan bir tabirini kullanarak demiştiniz ki işte bu evrensel değerlerin birinci maddesi olan ilahi dillerle üçüncü maddesi olan işte bilimin, bugünkü müsbet bilimin sonuçlarının birleştirilmesi gerektiğini söylemiştiniz.
Doğru.
Yani bundan kastınız bugünkü bilimin işte çözemediği sorunların işte semavi diller aracılığıyla çözülmesi mi yoksa daha farklı bir şey mi?
Yok. Bir defa şunların tanımlarını yapalım. Ben lügat tanımını, ansiklopedik tanımı çok önemsiyorum. Mesele bilgiyle başlıyor. Information diyoruz İngilizce'de. Inform etmede bilgilendirme demek. Informe etme. Bilgi, information. Bilgiden sonra o bilgilerin toplandığı bir havuz var. Sonra bilim geliyor. Sonra ilim geliyor. Sonra hakiki ilim geliyor. Yaklaşık 4-5 basamaklı bir şey bu abicim. Bilgi salt bilgi.
Bilgiler birleşiyor, bilim oluyor. Bilimler test ediliyor. Testlerdeki bilim laboratuvara sokuluyor. Bilim laboratuvara sokulduktan sonra çıkan print out ilimdir. Çıktı ilimdir. Laboratuvara girmiş bilimin çıktısı ilimdir. Bilimle ilim aynı şey değildir. Tamamen farklı şeylerdir. Sadece tanımları aynıdır. Yani dünyanın yuvarlak olması bilim değildir. Dünyanın yuvarlak olması ilimdir. Niye? Dünyanın 1000 kilometre, 2000 kilometre, 10.000 kilometre yukarısına çıkmışız, fotoğrafını çekmişiz dünyanın. Veya bizim 1984'te öğrendiğimiz tiroid releasing faktör diyoruz. Hipotalamustan salgılanan bir faktör. Faktör diyorduk o zaman. Bilimdi. Ama okulu bitirirken bunun hormon olduğunu öğrendik. Thyroid releasing hormon dedik. TRH dedik. O ilim oldu. Niye? Çünkü hormonal çıktısı bulundu onun. İlim budur arkadaşlar. İşte öğrendiğimiz ilim noktasını hakiki manada dini kavramlarla beraber değerlendirme hakiki ilim o. Yani ben bir tıp doktoru olarak kalbin fonksiyonlarını gördüğümde, çat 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 atışını gördüğümde, kalbin doluşunu gördüğümde, mitral kapağı gördüğümde, aort kapağı gördüğümde, koroner damarları gördüğümde Subhane men tahayyere fi sunuhil ukul diyorum. Yani Allah'ım senin yarattıkların karşısında akıllar hayretler içinde kalıyor. Üstad da kullanıyor bunu. Ziya Paşa'nın bir mısrası. Subhane men tahayyere fi sunuhil ukul diyor Bediüzzaman Hazretleri. Ziya Paşa'nın ifadesini alıyor kitabına. O sanatı görüyorum. İşte bunun adı da hakiki ilim sevgili arkadaşlar. Sıra bu. Önce size bilgi gelir. Bilgi belki bilimdir, belki bilgidir. Bilim test edilir, ilim olur. İlim de bizim terminoloji açımızdan hakiki ilim. Hakiki ilimin de kanadı şudur sevgili arkadaşlar. Hakiki ilim insanı sırat-ı müstakime götürecek ve Allah'a ulaştıracak, ifrat ve tefritlerden uzak bırakacaktır. Hakiki ilmin ilimden farkı da budur. Sırat-ı müstakime götürecek, Allah'a ulaştıracak ve ifrat ve tefritlerden uzak bırakacak. Yani marjinalite değil, orijinaliteyle yürüyeceksin. Bu da hakiki ilimdir arkadaşlar. İşte onun için Bediüzzaman Hazretleri diyor ya, hocalarımız bize Allah'tan bahsetmiyorlar. Bediüzzaman ne diyor? Hocalarınızı değil de diyor, o ilimlerin kendilerini dinleyiniz diyor. Çünkü kimya ilmi Allah'ı anlatıyor, fizik anlatıyor, tıp anlatıyor, sosyoloji anlatıyor. Allah'ın varlığını, psikoloji anlatıyor sevgili arkadaşlar. Bu, o işte o biraz önce arz ettiğim kendi dini terminoloji bilgilerimizle de o bildiğimiz fenni ilimlerin birleşmesiyle de hakikat ortaya çıkıyor.
Yani hakikat tecelli ediyor.
Abi arkadaşımız da yeni dil öğrenmekten bahsetmiştiniz. Yeni dili nasıl kolayca öğrenebiliriz? Bununla alakalı özel bir yöntem var mı diye soruyor.
Yeni dil kolayca öğrenilmez. Yeni dil zorca öğrenilir. Hiçbir dil kolay öğrenilmez. Bir tane arkadaşım geçen telefon açmıştı bana. Abi 6 ayda ben Almancayı nasıl öğrenebilirim? Öğrenemezsin dedim. Telefonu kapattım yüzüne. Sonra tekrar açtım. <laughs> Hiçbir dil 6 ayda öğrenilecek dil. 100 tane cümleyi ezberlersin, yaşarsın. İşte I am going to school bilmem ne. I need bread dersin. Şuna bir hayırlı olsun. Bu dil değil. Dilin 4 tane temel kavramı vardır. İşte bir gramatiği vardır. Bir speaking'i vardır. Bir understanding'i vardır. Bir de writing'i vardır. 4 tane kavram beraber öğrenilir. Belli bir dönem, birinci sene gramatik belli kavramları öğrenip temel esprileri öğrenirsiniz. İkinci sene o öğrendiğiniz gramatiği hafif hafif pratikte oluşturursunuz. Üçüncü sene yavaş yavaş yazmaya başlarsınız. Tamamen dinlediklerinizi anlama sürecine girersiniz. Dördüncü senede diyalog yaparsınız. Kavga etmezsiniz. Onu profesyoneller kavga edersiniz diyor o dille. Biz kavga etmeyiz. Bizim terminolojimizde kavga yok. Diyalog yaparız, muhabbet yaparız, çay içeriz, balık yeriz, onu yaparız. 4 senede bir dil oturur tam manasıyla. Ben yaklaşık işte 3 senedir bu dille uğraşıyorum. C2'yi de tamamladım ama tam tamına tatmin miyim? Hayır. Devam ediyoruz. Eğitimimiz devam ediyor. Öğrenmemiz devam ediyor. Ama o dile siz sıfırdan öğrendiğiniz bir dile ilk sene günde 3-5 saat ayırmıyorsanız zaten Allah kabul etsin. El Fatiha diyorlar ona. <laughs> 5, 6, 7 saat ayırmanız gerekiyor ilk sene. Sonra da en az 2-3 saat ayırarak dili geliştirirsiniz arkadaşlar. Hemen öğrenmek isteyenler Matrix filmine gidip mavi ya da kırmızı hapı içebilir. Ya da
Karışık var mı? Var. Karışık koy ya.
C2 serumlarını alabilirler. Henüz Matrix gerçek olmadı, sanal bir film. Ama öyle bir şey olursa bana da haber verin. Ben de İtalyanca ve Fransızcayı çok seviyorum. Ben de bir C2 Fransızca alayım. Serumla verirsiniz bana da. Ama o Matrix'te mavi kırmızı hap burada yok. Adetullah, sünnetullah, dünya hayatında öyle bir şey yok sevgili arkadaşlar. Matrix'te var.
Şimdilik hocam.
Şimdilik.
Şimdilik. Aa, evet. Şimdilik. Bak bak hemen oradan yine vın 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 çıktı. Şimdilik. Yani olacak diyor. Olacağı kadar sen 50 yaşına gelirsin koçum. Öyle olacak de yok. Onun için sen şimdiden dizini kır. O Fransızcayı öğren. Abicim ablacım. Ona göre yürü git. Matrix olunca hep beraber gideriz o Matrix'e.
İnşallah.